Arkadaşlar ben Doruk. Bugün köpüklü oto yıkamaya gireceğiz. Hatta göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Etrafımız köpüklendi, bütün arabamız. <laughs>
Babam konuştu. Arkadaşlar çok eğlenceli oluyor.
Haydi bakalım.
Şimdi bekliyoruz. Tık tık yapılınca geliyorum.
Evet, camımızı sildik.
Abi camı kapat.
Camımızı sildik ve şu anda girdik ve bekliyoruz.
Giriyoruz.
Dan dan ta dan. <laughs> Evet.
Arabanın üstü açılsaydı üstten gösterirdik de.
Üstü açık arabayla zaten o olmaz. Evet.
Hayır, arabanın üstünde cam olup o cam açılsaydı. Bu araba Ford Fiesta.
Evet, geliyor. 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 Evet, şu anda heyecan dorukta.
Arkadaşlar
Arabamızın üstüne sanki sağanak yağmur yağıyor gibi.
ben heyecanlı değilim ama benim adım zaten Doruk. Ben heyecanlı değilim ama babam heyecan dorukta gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şu anda babam birazcık gaza basıyor.
Hayır. Araba hareket etmediği halde sanal gerçeklik, biz şu anda hareket ediyor gibi hissediyoruz arabanın içinde. Araba hatta el freni çekili vaziyette duruyor. Ve şu anda Rıfat Murtaza perküsyoncu ve kopilot olarak bugün bizlere asist ediyor.
Camı açayım mı?
Efendim?
Camı açayım.
Hayır canım.
Sünger tam yanında çünkü. Abi şu anda babam şey yapıyor.
Geliyor.
Arkaya gidiyor. Açıyorum camı.
Açma.
Açtım.
<laughs> Uuu.
Oo, şuraya bak. Allah! Arkadaşlar orada çok güzel.
Hey. Araba şu an hareket ediyor gibi, sanki arkaya geriye doğru hareket ediyor gibiyiz. Oysa ki olduğumuz yerde duruyoruz hiçbir şey yapmadan. İşte bu sanal gerçeklik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstanbul'da çok iş vardı. Videolara ağırlık bastıramadık. Ama ağırlık vereceğiz.